Çok ilginç bir haberle karşınızdayım. Taşınabilir teknolojiyle sağlık sektörünün kesiştiği noktadayız. Çünkü iç organlarınızı gerçek zamanlı bir şekilde izleyebileceğiniz ultrason bandı geliştirilmiş. Bu teknoloji dünyanın en iyi eğitim kurumlarından birisi olan MIT, yani Massachusetts Institute of Technology araştırmacıları tarafından geliştirilmiş. Ancak takdir edersiniz ki henüz geliştirilme aşamasında, hemen yarın alıp göbeğimize yapıştıralım aşamasında değil. Ultrason bandı özel bir hidrojel ile kullanılıyor ve ikinci aşama olarak hedef kablosuz bağlantıyla görüntüyü cep telefonlarına aktarabilme. Yani bu teknoloji kullanıma hazır olduğu andan itibaren örneğin bir anne adayı sanıyorum her ay yapmak zorunda olduğu doktor kontrolüne fiziksel olarak gitmek yerine bu bant sayesinde evden cep telefonuna aktardığı ultrason görüntülerini kendi doktoruna WhatsApp üzerinden göndererek zaman ve para tasarrufu yapıp hayatına devam edebilir. Bunun üzerine bir de röntgen çeken gözlük çıkarırlar diyenler bir like'ınızı alırım. Kanalı takip etmeyi de unutmayın ha.